Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün şeftali pestili yapacağım. Yaklaşık 2 kilo şeftali iri iri doğrayalım arkadaşlar. Ben şeftalilerimi daha önce yıkamıştım, hazırlamıştım. Arkadaşlar bu tarifi daha önce denedim. Ben bu defa 2 tane elma kattım ama öncekinde elma yoktu. Çok güzel oldu. Aynısını yaptım ama sadece elma katmamıştım. Elmalı da çok güzel oldu. Elmasızı daha hoşuma gitti. Elma daha güzel, mayhoş bir tat verdi ama ayrı ayrı olursa daha güzel oluyor. Çünkü elma şeftalinin tadını yok etmişti. O yüzden sadece şeftaliyle yapın. Elmalıyı da elmalı yaparsınız. Ayrı ayrı yapalım arkadaşlar. Hepsini kabuklarıyla doğradım iri iri. Yarım çay bardağı su ekliyorum. Bir su bardağı 200 miligramlık su bardağımda şeker ekledim. Tenceremi ocağa alıp başta kısık ateş yapın. Çünkü suyunu bırakana kadar kısık ateşle olsun. Evet, suyunu yavaş yavaş bırakıyor. Ocağın altını çok yakmayın. Gene orta ateşte olsun. Böyle sürekli yavaş yavaş karıştırın. Biraz yumuşayınca ezmeye çalışın. Ben çekirdeklerini de katıyorum. Rengini daha güzel yapıyor. Çekirdekler renklerini veriyor. Daha sonra blenderda çekerken onları ilk önce seçiyorum içinde. Yumuşayana kadar üstünde kapağını örtün. Arada sırada açıp karıştıralım arkadaşlar. 2-3 dakika arayla tencerenin dibi tutmasın çünkü pelteniz yanık kokar sonra. Böyle sürekli ezmeye çalışın kaşıkla. Çekirdekler rengini daha güzel yaptı. Güzel bir renk verdi çekirdekler. Evet, şimdi blenderda çekeceğim için önce çekirdeklerini seçiyorum.
Blender'da muhallebi kıvamına gelene kadar güzelce blender'da geçirelim. Ben kabuklarını koydum. Şeftalinin lezzeti kabukta. Kabuklarını beraber blender'da geçirdim. Şimdi o yüzden peltemi süzeceğim. Kalın olduğuna yanılmayın. Çünkü un veya nişasta katmadığım için böyle olması gerekiyor. Bir süzek yardımıyla posası çıkana kadar süzelim. Bir kaşık yardımıyla zaten böyle karıştırınca çabucak süzülüyor. Yapması da hiç yorucu değil arkadaşlar. Zevkli. Posası çıktı en sonunda. Hiç su katmayın arkadaşlar. Evet, hepsini süzdüm. Böyle peltesi çok güzel oldu. Hiç kabuk falan işte kalmadı. Ben hiç içine bir şey katmadan sereceğim. Siz isterseniz fındık, ceviz katabilirsiniz. Tepsinin içine yağlı kağıt koydum. Peltenin yarısını tepsiye döküyorum arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla veyahut da bir hamur aparatıyla düzelene kadar serelim. Peltenin rengi ve lezzeti çok güzel olmuş. Bir spatula ile da düzleyebilirsiniz. Ben kaşıkla fazla düzeltemedim. Spatula ile düzeltiyorum. Kalan pelteyi de öbür tepsiye yine aynısı yağlı kağıdın üzerine. Yağlı kağıdın üzerine hiç yağ falan sürmedim. Çıkmıyor diyorlar. Öyle bir şey yoktur. Kuruyunca beraber çıkaracağız.
Anne.
Bir spatula yardımıyla da veyahut da bir hamur kesme aparatıyla da düzeltebilirsiniz. Böyle güzelce düzgünce serdikten sonra güneşe koyalım arkadaşlar. Ben balkona seriyorum. Siz de isterseniz balkona serebilirsiniz. Evet, böyle serdim. İki tepsi pestilim çıktı. Böyle bir iki gün beklettikten sonra böyle kurudu. 2 günün sonunda şimdi kağıtta beraber çıkaracağız. Hiç zor değil, kenarlarını biraz kabarttıktan sonra çektiğim gibi çıktı. Videoda da görüyorsunuz. Böyle kağıttan çıkardıktan sonra yağlı kağıttan ters çevirip bir gün daha güneşe verelim. Alt tarafı birazcık daha nemli gibi görünüyor. Birbirine yapışmaması için bir gün daha güneşe verebilirsiniz. Kağıdını böyle çekiştirin ilk başta. Videoda gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkıyor. Evet, böyle bir gün ters çevirip bir gün daha güneşe bırakın. Bir gün sonra makasla şekil nasıl vermek istiyorsanız öyle verin. Ben muska şeklinde yaptım. Bir de rulo şeklinde yaptım. Siz başka şekilde yapabilirsiniz. Rengi de tadı da o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş. Rengin de kabuklarını, çekirdeklerini geri kattığım için çok güzel oldu.
Bu tarifi yapın, pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Ben böyle muska şeklinde yaptım. Çayların yanına, kahvenin yanına koyabilirsiniz misafirinize. Saklamaya gelince buzluğa atmayalım arkadaşlar. Buzluk hem tadını alıyor hem de bir misafiriniz gelince çabucak çıkaramazsınız. Dolabın alt tarafına bir saklama kabına ben kaldırıyorum. Siz de bir saklama kabına dizip öyle saklayabilirsiniz. Ben böyle sararken ceviz koyuyorum içine. O cevizleri video çekmemiş. Tüm koydum cevizleri, ezmedim. Yerken dökülmesin diye. Hepsini bu şekil kesip şekli veriyorum. Ve saklama kabına koyup kaldıracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, olumlu veya olumsuz yorum yapmayı unutmayınız. Rulo yaptıklarımı böyle kestim. Ufak ufak böyle dürdüm. Hepsini içine ceviz kattım. Bu şekil çok güzel oldu. Rengi de, görseli de. Evet, böyle servis yaparken cevizle, kayısı bademle, fındıkla servis yapabilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi rengi, lezzetli, çok güzel oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.